Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsunuz?
Hiç iyi görmüyoruz tabii ki herkesin.
Neden abi?
Ya abi ortalık işte bak. Elimde iki tane pide var. Arkadaşın iki tane poşet var. iki yüz lira abi.
dört pide iki yüz lira.
Evet. Ya arkadaşın elindekilerle birlikte yani.
Yani tanesi yirmi beş, yirmi beş, elli, dört tane pide.
Evet. Zeytin, meytin iki üç parça bir şey iki yüz lira. Kaça çalışıyoruz abi biz?
Yövmiyeyle mi çalışıyorsun?
Yövmiyeyle çalışıyorum. iki yüz elli lira abi.
Ev kira mı?
Kira tabii.
Bu gıda artışlarını nasıl değerlendiriyorsun abi?
Ya sö- söyleyecek bir şey yok abi.
Ulaşılamaz hale geldi.
Önüne kimse geçemiyor. Geçemezler herhalde muhtemelen.
İktidar biz gıda artan gıda fiyatlarını düşüreceğiz demişti.
E, ortada her şey. Ortada. Düşen var mı? Hiçbir şey düşmüyor abi. Her şey üç katı beş katı. Yazık. Allah, Allah hayretsin.
Peki ne olacak böyle abi?
Hiç, hiç iyi görmüyoruz dediğimiz gibi. Hep seçim yaklaşıyor.
Seçim yaklaşıyor.
Bakacağız. Seçim olsa düzelecek diye bir umut. Gelecek insanlar da bu ülkeyi düzeltecek gibi değil yani.
Kararınızı verdiniz mi?
Tabii kendimde kararım var. Ben de kalsın inşallah.
Daha önce AK Parti'ye oy vermiş miydiniz? Pişman mısınız?
Pişmanım. Son, bu son sene çok pişman oldum.
Bana ne soruyorsun, sen bilmiyor musun gidişatın ne olduğunu?
Siz de biliyorsunuz. Size soralım.
Ha, bombok, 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 berbat.
Siz bir yurttaşsınız. Mutfak masrafları.
<laughs> Komik ya bunlar.
İktidar şey demişti, ya özellikle Cumhurbaşkanı, fiyatları düşüreceğiz hiç merak etmeyin demişti.
Ne zaman?
Geçen yıl söylemişti. altı ay önce de söyledi.
Ne oldu peki, fiyatlar düştü mü?
Size soruyorum işte bir kilo yoğurt otuz lira.
Orada et kuyruğunu gördün mü?
Evet.
Ha işte. Yani.
Ülkenin durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz abi? Bir üzüntü var üzerinizde sizin.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bir yerde e, ülkenin durumu o kadar iç açıcı değil. Hiçbir zaman iç açıcı değil. Yani ben böyle bir rezalet görmedim. Öyle her şeyi ben bilirim, ben ekonomistim demekle olmuyor. Ee, bunlar istişareyle olur, toplanır, uzmanlarını toplar. Pahalılık varsa nasıl yapılacak, nasıl indirilecek onu hesaplanır. Ama bu her şeyi ben bilirim diyor.
Ya ülkenin gidişatı iyi ya. Bir sorun yok yani.
Öyle mi? Yani e, vatandaş gıda maddelerini, mutfak masraflarının pahalılığından bahsediyor amca.
Ha doğru, bu hali hepimizin başında da hani şöyle diyeceğim yani nedense dur demiyor hani yani bu satanlara dur. Yani fiyat aşağı indirin. Yani indirelim, indirin falan demiyor ama yani <laughs> kim diyecek onu diyeceğini biliyorum.
Kim diyecek bunu amca?
Sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Neden demiyor amca? Vatandaşı böyle üzülüyor.
Ama ya niye denmiyor şimdi ama parasal konuda para veriyor Allah'a şükür.
Niye denmiyor amcacığım? Tamam para veriyor da para bir cepten giriyor öbür cepten çıkıyor tabiri caizse.
Evet. Doğru, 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 doğru. Bu elimine alıyor, bu elimine gidiyor.
Tamam.
Ama
Yani E, Cumhurba- Sayın Cumhurbaşkanı şey demişti, biz gıda fiyatlarını düşüreceğiz, artan fiyatları düşüreceğiz dedi.
Dedi de şimdi ama bunları biz yapıyor. Adam burada cilat, bildiğin permeşal cilat. Dört tanesi yirmi milyon. Hepimiz tıraş oluyor. Birisi de üç liraya yirmi milyonu veriyor. Bak bu bu çalıya. Bak bu çalıya. Dördü yirmi, üçü yirmi. E sen niye vermiyorsun? E bu da dördü de kazanıyor. Sen de kazanıyorsun.
İşte bunu kontrol edecek olanlar neden kontrol etmiyorlar bey amcacığım?
Tabii devletin, yani evet şimdi tabii.
Asıl mesele bu yani. Tamam siz, sen ben hata yapabiliriz.
Ama hata, ama şimdi göz göre göre hata yapıyor.
Bize destur çekecek.
Şimdi bir şey yaparken elini vicdanına koyacaksın.
Elini vicdanına koymayanlara da bu ülkenin devletinin işleyen bir mekanizması var. Yargıcı var, savcısı var, polisi var, zabıtası var.
Var ama işte var, her şeysi var. Devlet tabii yöneteni.
Neden vatandaşını kol, kollamıyor devlet mekanizmasını döndüren iktidar?
Abi şimdi şunu şöyle bir şey diyelim. Ben de şöyle tamamlayayım. Ben ülkene diye işim yok diye. Tayyip'i diye yıkayım diye ben diye kalayım burada. Bana ülkene, ülkene sorun yok. Hani ülkeye bir çözüm falan getireceği yok.
Kimin?
He?
Kimin?
Ona da isim vermeyeceğim. Onu hepimiz biliyor. Ha, ha, ya.
Peki amcacığım, bizi yöneten şu anki iktidarın hiçbir kabahati yok.
Ha.
Sütten çıkmış ak kaşıklar mı?
Yok, akkaşık değil. Tabi o da değil. Öteki de devirmek için, öteki de zamı yapmak için bu şimdiki muhalefet diyelim buna. Bu da tetikliyor. Yap diye, sen zamı yap diye muhalefet.
Muhalefet mi söylüyor zam yap diye?
Bana öyle geliyor. Ama bana, bana öyle geliyor. Ya ben, bana öyle geliyor.
Sana öyle geliyor. Tamam amcacığım, teşekkür ederim.
Oldu. Rica ederim hala.
Kime oy vereceksin amcacığım?
Şimdi o gizli bir şey o. O gizli olmasa orada çadır koymazlar. O gizli. Ha tabii herkesin gönlünde bir aslan yatar.
Tamam amcacığım.
Tamam canım benim. Ben de saygılar.
Saygılar sunuyoruz. Hayır.
Yani yedi buçuk verildi, altlara verildi ama biz de isteriz. Ya ben de sekiz milyar maaş alıyorum ama otuz sene devlete çalıştık. E, gönül isterdi yani bu sekiz milyar biliyorsun. Şu anda açlık sınırının altındayız bizler de. Bizlere de baksalar iyi olur. E, gündeme bakacağız yani.
Gidişat ya kırk sene, ben elli altı yaşındayım. kırk seneden beri hep aynı. Varsa böyle birisi ama noter tasdikli ben bu ülkeyi düzelteceğim. Herkes düzelteceğim diyor. Kimse düzelteceğim diyor. Bilmiyorum. Ma-
Düzelen kim oluyor?
vatandaş. Şimdi Muharrem İnce var. Şimdi yeni bir seçim olmuş olsa gel, gelen siyasetçi derse ben enkaz aldım beş sene bana zaman tanıyın derse ne olur bilmiyorum. beş, gel bana beş sene zaman tanıyın derse piyasalar yine gitti.
Zaten e- e-
Yine millet ağlayacak. Ne olur bilmiyorum.
ekonomistlerin söylediği şu. Bu seçimin ardından örnek ver, vermek gerekirse iktidar değişir.
Değişti.
Yerine Millet İttifakı gelirse en az iki seneden bahsediliyor.
Ne iki sene beş sene enkaz aldım diyecek. Hangi gelirse gelsin. beş sene diyecek. Hadi ondan sonra böyle diyecek. Bu iş böyle. Meral Hanım da Meral Hanım'ın yanındaydık. Meral Hanım oynadı. Oynadı. Oyunu da güzel yaptı. Gitti. Yani kendini sattı.
Geri geldi.
Ya git.
Siz oyunuzu Muharrem İnce'ye mi vereceksiniz?
Ben öyle yapacağım. Çok kişi karar verdik.
Çok kişi karar verdik. Aşağı yüz elli kişi falan var. Muharrem İnce'ye bir sürpriz yapacağız ya. Yani bir o değilse. Bakıyorum görüşatı, gidişatı güzel. Dönmedi. Ee,
İkinci turda diyelim Muharrem İnce ikinci tura kalamadı. Kalamadı. İkinci turda e, e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Kılıçdaroğlu kaldı. O zaman oyunuzun rengi ne olacak?
o zaman çok düşünürüm ya. Yani A K P ile e, şey diyorsun. Vallahi bir bakarım duruma. O zamanki duruma çok önemli. Ama Kemal'e güle güle diyor. Kemal'in yapacağı. Meral Hanım'ın yanındaydık İYİ Parti. Baksana Meral Hanım da bizi sattı. Sattı. E, yani bilmiyorum o zaman. Ama Meral Hanım da sattı kardeşim. Meral Hanım da sattı.
Kardeş, gidişatı soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun?
Abi vallahi gidişat gidişat değil. Önce bunu söylemek isterim yani gerçekten çok zor bir ülkede yaşıyoruz. Yani her şey çok sıkıntılı. Gençler olarak zaten çok mağduruz. Ee, oyumuzu da bu sene kullanacağız inşallah hayırlısıyla.
Ekonomik e, gidişatı nasıl görüyorsun kardeş? Özellikle gıda ürünlerinde inanılmaz bir...
Vallahi çok pahalı. Kimse bir şey alamıyor. Yani ablacığım neyi alıyorsun?
Biz alıyoruz ya.
Ah, görüyorsun işte.
Konuşuyorsun, neyi alamıyorsun?
Bak işte abla burada, evet.
Ha, alamıyor.
Şimdi, şimdi bana diyecek.
Ben bu yaşta altmış iki yaşındayım, ben gidip çalışıp alayım mı?
Şimdi bana diyecek telefonda çıkar. Bak abla.
Konuşma be ya, konuşma.
Bak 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 telefon.
E telefonla oynayacağına akşama kadar sabah, sabaha kadar oyna, çalışmaya git hadi.
İşte bu. Bunlar yüzünden gelişemiyoruz.
Sizin yüzünüzden, sizin.
Bak ablacığım saygısızlık etmek istemiyorum.
Göreceksiniz.
Neyi görecekler teyze?
Göreceksiniz. Ne yok göreceklerini görüyorlar. Sonu gelsin de görecekler. Öyle çok konuşuyorsun. Boş lafı.
Sen yalnız. Gel sen Erdoğan'ı başta tuttuğun sürece bu böyle.
Çok çok göreceksiniz, çok.
Sen Erdoğan'ı başta tuttuğun sürece bu böyle.
Ben evde kurban olun Erdoğan'a be.
Ah, ah böyle ah.
Kurban olun size. Erdoğan geldi de.
Vallahi sen sen kurban ol.
Sen ol teyze kurban. Sen ol.
Ben olurum. Ben olurum. Ben ben al
Hemen ol kurban mesela.
İşte bu yüzden bu yüzden bak.
ben kimseye kurban olmam.
Bu yüzden bunlar bu gençler böyle.
Kurbanı Allah koyundan vermiş, inekten vermiş.
Bu gençler bu yüzden böyle.
Siz niye böyle şey yapıyorsunuz?
Yanlısınız
Ha bunları niye şey yapıyorsunuz?
Röportaja kendisi girdi de sevebilir, niye sevemez mi yani?
Kimse şey yapmıyor ki abi. Tamam sevsin,
Sevemez miyim?
Sevemez mi?
Sevmez misin?
tamam Se sevsin diyoruz işte.
Ama mikrofonu mikrofonu uzatan,
Biz sevmesin demiyoruz.
Bir de
Tamam
mikrofonu uzatan
sabaha kadar telefon.
konuşturuyor.
diyemez.
Tamam
Mikrofonu
Ulan ne yok, ne yok?
konuşturuyor abi, öyle bir şey
uzatan diyemez.
Ne
yok.
Tarafsız olacak.
yok, ne yok? Sorayım size, ne yok?
Ne var ablacığım, ne var?
Ne yok?
Ya bağırma Allah aşkına,
Ne yok?
Abla bırak şu cahilleri ya.
bağırma.
Bırak.
Şunlarla
Bırak ya.
Z kuşağı mı, W kuşağı mı?
konuşma be.
Zaten böyle aldınız. Böyle aldınız ya bu böyle, bırakın be. Bir ülkeden anladığınız yok abi. Ülkeden anladığınız yok. Ülkeden anladığınız yok.
Sen mi anlıyorsun ülkede?
Anlıyorum tabii.
Sen neyi anlıyorsun ya?
Ulan neler yaptı,
Anlasaydınız bu böyle olmazdı.
Neyi anlıyorsun sen?
neler yaptı?
Tamam hadi hadi abicim hadi.
Niye anlamıyorsun, neler yaptı?
Ablacığım git.
Nankörlük etmeyin lan.
Ne istiyorsun?
Bu mu? Bu.
Ulan üç gün kuyrukta bekledim.
Nankörlük ediyorsunuz, nankörlük.
Sizin o Kılıçdaroğlu'nun şeyinde
Gel ya. Teyzem gel.
Biz,
Kılıçdaroğlu üç gün.
Gel teyzem gel ya.
biz Kılıçdaroğlu değiliz.
Neyi konuşuyorsun sen?
Biz Kılıçdaroğlu değiliz.
Kılıçdaroğlu'nu ne zaman bekledi?
Kim olursa olsun. Kim olursa olsun ben bu çok rahat.
Teyzem gel. Siz H D P'nin, P K K'nın peşinden giden adamın
Şu
Ya bırak abi, bırak.
yanına gidin.
günlerimizi Allah aratmasın.
Gitmiyor mu kardeş?
Bırak bırak.
Şu
Apo'nun heykelini dikeceğim
Ya yürü
aratmasın, konuşma.
diyen adama mı oy vereceksin?
diker. Ona oy vereceğim.
Şuraya Apo'nun heykelini mi
Giden
Ona oy vereceğim
diktireceksin?
canların hakkını nerede vereceksin?
ben.
Giden
Ona
Apo'nun heykelini mi
içenlerin
oy vereceğim. Abla
diktireceğim buraya?
nerede vereceksin?
abdestini kırma.
Şehitlerin kemiklerini mi sızlatacaksın?
Abdestini kırma. Abdestini kırma lütfen. Hadi.
Hadi sen kimi sen
Hadi gidelim teyzem gel ya.
Yemin ederim var ya. Erdoğan'ı siz başta tutun, bu böyle olacak. Gerçekten siz Erdoğan'ı başta tutun, bu böyle olacak.
Türkiye şimdi Avrupa'dan daha iyi.
Öyle mi?
Avrupa'dan daha iyi. Bu Erdoğan, Erdoğan'ın yani geldiğinden beri Türkiye Türkiye oldu yani. Ben bunu biliyorum. Anladın mı? Genç, gençleri bilmem.
Bak
Ben amcaya katılmıyorum. Şahsen doğrudur abi. Şöyle yani döviz, dövizden görüyoruz en kötü. Yani adamların parası bizde yirmi lira abi.
Euro bugün yirmi bir lira.
yirmi bir lira abi sen diyorsun. Ben, ben okula gidiyorum dönüyorum abi. Ya benim karşım yirmi yirmi beş lira. Sigara olmuş otuz üç lira abi. Ben sigara içen bir adamım. İçmeyeyim. Ya içme diye bir şey yok abi bana kalırsa. Ülkenin gidişatı çok kötü abi.
Oy kullanacak mısın seçimde?
Abi üç dört ayla kaçırıyorum, kullanamayacağım.
Kullanmış olsaydın.
Paylaşmak istemiyorum ama belli yani.
Nasıl abi?
AK Parti abi ya.
Öyle mi?
Tabii canım.
Kaça aldın bunları abi?
Tatlı mı?
Evet. Ne aldın artık bilmiyorum da.
Ya tatlı aldım.
E, kırmızı etin fiyatı çok yüksek.
Ya ola, dünyada, dünyada kriz var.
Vatandaş
Dünyada kriz var ya. Akıllı olun ya. P K K'yla yan yana duranlara mı vereceğim? C H P ne zaman gelmiş iktidara da hinci gelecek. Boş.
gelemez mi?
Gelmez, mümkün değil.
Gelemez abi, bu Türkiye'de herkes A K P'li M H P'li, biz vatan hainlerine oy vermiyoruz. Ben Ülkü Ocakları Genç, Gençlik Başkanı olarak biz vatan hainlerine oy vermiyoruz. Hepsi hain abi bunların. Bunlar K H P.
Öyle mi?
Zenginler iyice zenginleşti ama e, orta segment yok. Hep kötü segment ve iyi segment var.
Bir tabiri caizse çukurda olanlar var. Bir de zirvede olan en yüksek.
Orta kalmadı yani demek istediğim.
Yani özellikle mesela gıda ürünlerine ulaşılamaz durumda. Yani, vat-, yani özellikle mutfak masrafı.
Tabii ki. Kiralar olsun, mutfak masrafları olsun. E, çok zor şartlarda yani insanlar şu anda.
İktidar bunları, yani bu fiyat çıkışını düşüreceğini söylemişti ama hala.
yirmi yıldır söyleniyor ama yapılmadı. Ben de oraya veriyordum yani ben de e, e, oraya oy kullandım ama e, şu an memnun değilim.
Peki kararınızı değiştirdiniz mi abi? Önümüzde bir seçim var.
Değiştirdim abi. Değiştirdim evet.
Kime vereceksiniz?
E, karşısında kim olursa ona veririm.
Bir milyara bunu almışız. Başka.
Ne aldın abi bir milyarı?
Ya işte havlu aldık. Bir iki kilo et aldık. Odur, başka bir şey yok.
Havlu aldın. iki kilo et aldın, bin lira tuttun.
Ee, iki kilo et aldım. sekiz yüz elli milyon para tuttu.
Aman ya Rabbi.
Ee, ne yapalım?
Geçen sene bunları kaça al- alabilirdin mesela?
Geçen sene bunu hepsi iki yüz elliye alırdık. Hepsini iki yüz elliye alırdık. Havlunun tanesi geçen sene yirmi liraydı. Banyo havlusu yüz elli lira aldık tanesini.
Niye bu kadar pahalı abi?
Bilmiyorum abi. Ne ya sıkıntısı devlettir.
Suçlusu kim bunun abi?
Kimdir yani? Millettir yani.
Yok.
Hükümet. Yani hükümettir abi bunun şey.
Ben geçen sene seksen milyona çalışıyordum. Ben her şeyi alıyorum. Şimdi dört yüze çalışıyorum. Hiçbir şey alamıyorum.
Ekonomimiz kötü önce. Bu zaten artık böyle nasıl diyeyim sıradanlaştı. Herkes ekonomi kötü, ekonomi kötü. İnsanlar geçinemiyor. Ki inşallah seçimden sonra düzelir diye umuyoruz. Düzel, düzeleceğini de pek sanmıyorum. Gelen kişi de bir yirmi yıl boyunca başta durup daha kötüye götürecek. Efendim?
Enkaz var, ekonomik bir enkaz var. Yani bu iş hemen böyle seçimden sonra düzeleceğini kim?
Ya ins- Yok. Seçim, ben zaten az önce söyledim. Bir yirmi yıl daha düzelmeyecek bir durumdayız zaten. Ya rahat bir şekilde. Hani kim gelse başa, kimsenin sihirli bir değneği yok. Bunu direkt iki günde üç günde düzelsin. Çok seçeneksiz de bıraktılar. Bir, bir tarafta yirmi yıldır bu adama karşı kaybeden bir kişi. Bir tarafta yirmi yıldır kazanamıyor. Zaten son seçimi kazanamadı. Buna kazandırttılar. Bu seçim de öyle olacak gibi duruyor. Bu adam yine kazanamayacak. Buna kazandıracaklar. Ki hakkımızda hayırlısı artık.
Kardeş seni neden bu kadar ümitsizsin? Yani yirmi yıl diyorsun falan.
Abi bana şuradan on kişi çevirin, ümitli bir kişi gösterebilir misiniz? Çıkarsa da o da deli çıkar yani. Başka da ümitli bir insan çıkamaz. Yani gidişatımız iyi değil. Ya biraz daha konuşursam beni buradan Silivri'ye gönderecekler.
Eyvallah kardeş. Önümüzde bir seçim var kardeş. E kararını verdin mi?
Kararsızım ben. Çok seçeneksizim. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık.